İyi Pizza Güzel Pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza 450. günle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pizza haberlerinde sıcak gelişme. Bugün haber yokmuş. Sürekli olarak haber çıktı çıktı. İlk defa haberin çıkmaması. Angelika geldi. Haber çıkmadı ama Angelika geldi. Dur bakalım ne diyecek. Dükkanının Megabyte'ın ziyaret günlüğünde göründüğünü fark ettim. Bir merhaba diyerek başlamak istiyorum.
Mama.
Megabyte benim favori robotum ve lezzetli pizzalarını denemek için diğer dükkanları ziyaret etmeyi seviyor. Tarif çalmak için mi desek yoksa çok şirin diyerek laf mı almaya çalışsak? Çok şirin dersek ağzından laf almış olur muyuz acaba? Tarif çalmak için mi diyelim?
Mama.
Çok sinirlendi. Eğer şakaysa hiç komik değil. Megabyte sadece güzel pizzaları denemek için diğer pizzacıları geziyor. Üzgünüz.
Mama.
Endişelenme, BVP'nin tarif çaldığı söylentilerini ben de duydum ama benden sana tavsiye, bundan sonra başkalarının işine karışmaman gerekiyor.
Ilamala boba.
Hazır buradayken son görüşmemizden bu yana BDP'nin epeyce büyüdüğünü sana bildirme nezaketini göstereyim dedim. Neyse ne.
Ah.
Durumun ciddiyetini anladığını sanmıyorum. Tahmin edersin ne kadar büyük olursak o kadar fazla alana ihtiyacımız olacak. Şimdilik hoşça. Ne? Ne kadar büyük olursak o kadar fazla alana ihtiyacımız olacak. Bu cümleden kafelerimizin artık boyutu büyüyor mu demek oluyor? Ay öyle bir güncelleme gelirse var ya inanılmaz güzel olur. Yani kafemiz bu kadarcıkken biraz daha büyür. Daha fazla eşyalar koyarız falan. Ay çok güzel olur. Keşke öyle olsa. Omuz silker. Ha, bana ne dedik? Geçtik. 2 pizza istiyorum. Şeyli olsun şu mor salatalıktan. Tamam dedik. Devam ediyoruz. 2 tane patlıcanlı pizza. Ay dükkanımızı büyütme olursa ne kadar güzel olur ya. Şu anda tamamen ona kilitlendim. Onu da böyle şey demezler umarım 5. bölüm güncellemesi falan. Kesilmeyecek miymiş? 0 dilim. Yani bu hikayede böyle bir şey olacağını sanmıyorum ama en azından bu seneki güncellemelerden birinde olsa güzel olurdu. Bazı insanlar kavrulmuş mantarın da sarımsağın kokusunu sevmiyor. Buna inanmakta zorluk çekiyorum dedi ve mantarlı sarımsaklı bir pizza yapıyoruz. Şöyle mantar ve sarımsak.
Yani bir iki üç tane sarımsağı kestim. Koymadım yani. Evet. Na, vampir avcısı başarısı varmış. 25 tane sarımsaklı pizza hazırlamışız. Kazanmışız. 77 oldum. Daha iyisi olmaz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Afiyet olsun. Yine bekleriz. Selam peynirli, konuşamadım. Yarısı cuklu. Şöyle bir şey ve yarısı sucuklu. Ben tekrar Megabyte'ın gelmesini bekliyordum. Angelica geldi. Megabyte da belki bir sonraki gün gelebilir. Megabyte'dan bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Robot sonuçta. Bir yazılım yani. Bir şekilde ondan öğrenmemiz lazım. Pesto işte benim o 3 tane peynirli pesto pizza lütfen, hepsi koyu kenar. Birinci paketimiz, ikinci paketimiz ve üçüncü paketimiz hazır. Buyurun efendim, bu pizzayla bir bütün oldum.
No, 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 no.
Jambon ve sosisin özlemiyle yanıp tutuşuyorum. Sosis ve jambon. Gönder. Harika. Önce buradan bir mantarlı pizza alayım. Sonra da BVP'ye gidip onlarınkini deneyeyim dedim. Ama şimdi fark ettim ki bunun için fazla yorgunum. Yine de iki pizzaya ihtiyacım var. Ne demeyeceğim? Yeni bir müşteri, yeni bir istek. İki tane mantarlı pizza olduğunu düşünüyorum. Çözmek istiyorum. Yani iki tarafında mantarlı pizzasını karşılaştırıp kimin pizzası daha iyi belki de ona karar vermek istiyordu kendince. Fakat sırada bekleyemeyecek kadar yorgun olduğunu fark edince boş ver dedi. İki pizzayı da Pizza Plumbob'tan alayım dedi ve en doğru kararı verdi, farkında değil. Bundan daha iyi olabileceğini hayal dahi edemiyorum. İşte bu. Sadık müşteriler. Bu randevuyu hafızasına kazımak için soğanlı ve hamsili bir pizza. Bunların hepsi de pesto soslu. Evet, bu kokan pizzayla o randevuyu gerçekten hafızasına kazıyacağın kesin. Evet, bay bay. Acaba mısır pesto sosla mı domates sosla mı karar vermek istiyorum, ekstra çıtır olsun. İki kere fırından geçireceğiz. Ekstra çıtır yapmayı unutmayalım. Bir önceki bölümde galiba öyle bir istek gelmişti. Ben çıtır dediğinde iki kere fırından geçirmedim ve bahşiş alamadım. O yüzden yanlış yapmamak lazım. 2.60 güzel. Bazen unutuyorum iki kere fırından geçirmeyi. Bana iki yeşil pizza, ayrıca üstüne sarımsak ve salam da koyalım. Salam ne? İki pizza olacak, pesto sosunun üstüne sucuk, sarımsak ve yeşil olan her şey.
Şimdi 2 tane yeşil pizza dedi. Sarımsak dedi. Pesosun üzerine sucuk, sarımsak ve yeşil olan her şey ya peynir olmasın demiş. Ama bu kadar hazırladım bunları, sarımsaklarımı boşa şey yapamam. Mecbur böyle vereceğim. Çünkü bunları çöpe atarsam yazık günah, sarımsak stoğumdan gidecek. Yani hepsini fazla pişir. Sarımsak stoğumun gitmesindense bahşiş almayayım daha iyi mi diyeceğim. Öyle bir şey diyeceğim. Bir defalık yapacak bir şey yok. Belki de bahşiş alırım. Bir sorun olmaz. Bu pizza insanlara tavsiye edebilirim. Güzel. Peynir olmasına rağmen hem bahşiş aldım hem de tavsiye edebilirim dedi. Güzel. Bazen böyle ilginç <laughs> şeyler olabiliyor. Hata olarak kabul edilmiyor. Evet, sonraki gün. Evet, haberlerimiz. Bozuk fırınınız var mı? Haşere sorunu mu? Ya da sadece okuyamadım. Bozuk fırınınız mı var? Yoksa haşere sorunu mu? Ya da sadece genel olarak işinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Çözüm bende. Doktor Fiyat. <laughs> O zaman sadece PHA'da bulabileceğiniz muhteşem Doktor Fiyat özel programını kaçırmayın. Kaçırmıyoruz zaten. Kaçırmıyoruz. Ne verirsen alıyoruz 5 pizza fonuna. Yani. Evet.
Oh.
Megabyte tekrar geldi. Şimdi Megabyte'la çok iyi konuşmam lazım. Ondan güzel bilgiler almam lazım. Bundan güzel bilgiler aldıktan sonra o dedektife şey ettireceğim. Ben ona dedektif diyorum. Büyük ihtimalle dedektiftir.
Ba ba ba.
Selamlar dost pizza uzmanı. Dost mu? Megabyte yine burada ve harika bir pizza istiyor. Neden diyeceğiz şimdi.
No, no, no.
Megabyte'ın neden mi pizzaya ihtiyacı var?
No, no, no.
No, no, no. Dürüst olmak gerekirse Megabyte bunu hiç düşünmedi. He bak, öyle bir yazılım programı yapılmış ki Megabyte sadece olur, veririm pizza ya da olmaz, pizza veremem. Bu ikisine evet ve hayır'a programlanmış. Neden diye yazılım dışı farklı bir soru sorduğunda kaldı. Bilmeyi ister misin? Megabyte bu teklifi beğendi. Megabyte'ın programı hemen şimdi çalıştırmasına izin ver. Tamam. Taranıyor. Yönetici Angelica, bellek %17. O belleğinin %17'si dolmuş. Soğutma sistemleri %100. Kişilik sürücüleri güncel. Amanin. <laughs> Amanin mi desek öf mü desek, yani ne anlama geliyor bunlar? Amanin. Tarif analizörü %100. Takvim yedeklendi. Yarışma verileri yedeklendi. Oo, her şey yedeklemiş. Tarifler, veri, tarifler.
Analiz edilen tarifler. Oo, Pizza Bros, Giovanni Pizzeria. Yeniden kalibrasyon işleniyor %83. Bak iki tane kapanan pizzacının tariflerini almış. Kalibrasyon %83. Vay canına.
Oh, ba
İyi misin?
ba ba.
İmkanı yok. Megabyte her zaman güzel pizza seven bir robot olmuş oldu ve olacak. Bu bozulmuş veri. Geri gel, bekle. Ne diyeceğim? Çok karışık. Geri gel. Ya
Oh.
geri gel demek git sonra geri gelmiş. Bekle deseydik keşke, ne olacaktı acaba? Neyse ne yapalım yani, bir kere seçenek seçebilme şansımız var. Bunu seçtik. Pesto işte benim o 3 tane peynirli pesto pizza. Bakalım geri gel dedik. Bugün içerisinde mi geri gelir? Gelmez herhalde bugün içerisinde geri. Bir sonraki gün gelir. Evet, en azından öğrendik. Ya zaten bildiğimiz bir şey de bildiğimiz şeyi tekrar öğrenmiş olduk, görmüş olduk. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Bay bay. Selam. Sizde tam tahıl sarımsaklı hamur var mı? Bir tane alabilirim. Teşekkürler. Seyircim. Kepekli hamurun üstüne birkaç diş sarımsak koyabilirsiniz. Bu da aynı şeyden istiyor. Çok değişik. Bak karşıdakiler bu kepekli hamuru üzerine böyle prensiplerine aykırı herhalde. Ay nereye koydum bunu? Vermiyor. Bunlar gelip benden alıyor. Şöyle şu tarafta böyle ikişer tane koydum. Biraz dağınık oldu ama umarım senin için bir problem olmayacaktır. Şöyle otomatik 8 dilimi de kestik zaten. Buyurun efendim, afiyet olsun. Hiçbir pizza açısı falan filan.
Da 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 da.
Babaannem her gün bir sarımsak geldi 100 lira kadar. Ne?
Da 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 da.
Sos, peynir, hamur. Pesto soslu istiyormuş. İyi ki de tamam dememişim. Tamam deseydim kesin kırmızı soslu hazırlardım. Bu seferki pesto soslu ve sarımsak. Kırmızıya düştü. Stoğum bitiyor. Mecbur elmaslarla büyüteceğiz şeyleri. Aa, ben iksir almıştım. İksirime ne oldu?
Oh, da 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 da.
Ben iksir kullanmadım. Dur şuradan iksir kullanayım. Nasıl kullanacağım iksiri? 10 tane verdik. Yeni Ekim'de mi acaba? Aynen, yeni Ekim'de iksirle beraber ekiyor. Sonra ne oluyor? Ne farkı var? Daha fazla mı veriyor acaba? Bir 10 daha yapalım. Allah'tan tek seferde şey oluyor, büyüyor hemen. Ay verdiği şeyi görmedim ha. Ürün kaç tane verdi onu görmedim. Neyse şu ikisi şey, bunları tekrar bakarım. Yani o suyla yapılınca daha mı fazla veriyor? Onu bir tespit etmek lazım.
Menena.
Bana zeytinli, sarımsaklı ve fesleğenli 3 pesto pizza. Zeytin, sarımsak, fesleğen.
Gönder. Bunu da gönder. Bunu da gönder. Ne dedi? 2 kere pişir falan bir şey dedi mi? Hepsi 2 dilim. 2. 2. Bu da 2. Peynir getir. Basit bir peynirli pizza için BVP'de sıra beklememeyi tercih ederim. Basmadım neye? Acaba pestolu soslu falan bir şeyler mi isterdi? Bilmiyorum. Normal basit dedi. Basit yani domates soslu peynirli. Neyse daha onların kuyruğunda beklemem diyor. Aynen. O kadar kuyrukta beklemeye gerek yok. Gelin. Hepiniz gelin. Pesto da jambona bayılırım ama jambonu salam ve marinara ne? Bir fikrim. Bana jambonu bir pizza, yarısında pesto, yarısında sucuk ve kırmızı sos. Kafam şu anda bunu algılayacak <laughs> boyutta değil. Yarısında domates sosu, peynir, sucuklar. Domates sosu, peynir, sucuklar ve jambonlar. Şurada ve jambonlar. Diğer yarısında ne varmış? Pesto sosu, peynir ve jambonlar. Pesto sosu, peynir, jambonlar. Bu tarafında peynir var mıydı? Domates sosu, peynir sosu. Peynir çok pişmiş. Tamam, bu kadarmış. Yapınca böyle ay bu ne ya çok kolaymış, hani anlaşılması çok kolay diyorsun. Ama yani adamların istediği o cümleyi okuyunca böyle kafan karışıyor. Ne istiyorsun falan. Yani ne istiyorsun oluyorsun. İnsanlar Hawaii pizzasına bayılır ama gerçek Hawaii pizzası asıl karidesle yapılır. Tamam, bunu biliyoruz zaten, bildiğimiz tarif. Gerçek karides, gerçek Hawaii pizzası, gerçek karides pizzası diyeceğim. Karides ve ananaslı oluyor. Buyurun, hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir olmadım. Saat 8. Çık çık çıkın tavuklar. 1, 2 ve 3. Evet. Saat 9:15 oldu. Gel gel gel, bir pizza daha alabilirim, yapabilirim. Hayır, vegan süper bana bir vegan pizza verirse ekstra çıtır olsun. Tamam. Evet, günümüz bitti. Bakalım bir sonraki günün haberlerinde neler olacak ve bir sonraki gün Angelica tekrar gelecek mi ya da Megabyte tekrar gelecek mi? Megabyte'a tekrar gel dedik. Tekrar geldiğinde de başka sorular sorarız artık ne çıkarsa. 451. gününde böylelikle sonuna gelmiş olduk. Aletlerde alınabilecek bir şey yok. Sonraki gün.
No, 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 no.
Peşine sponsorlarımıza söz verelim. Tamam. Herhangi bir şey yok. Anam bir adam geldi. Anam bir adam geldi. Sen kimsin? Sen kimsin kardeş? 3 pizza lütfen. Biri benim, ikisi arabam için. Şurada çok değişik bir araba geldi. Ne? Ama göremiyorum ki, şu tarafta falan dursaydın keşke. Pizzacı da geçti. Çok değişik bir şey. Sadece herhangi bir pizza olur. Ben seçici değilim ve arabamın da damak tadı yok. Basarken göreceğim. Anam üzerinde böyle pizza arabası olan değişik bir şey. 3 tane dedi değil mi? Yani fark etmez dedi. 3 tane şey yapalım. Peynirli pizza yapalım. Klasik, ben böyle şeyler olduğunda fark etmez denildiğinde genelde peynirli yapıyorum. Çok nadir. Bir kere sucuklu yaptık. Gönder. Peynirli pizzam da gayet güzeldir. Bol şey, mozzarella. Buyurun efendim. 3 pizzanız hazır. Sen kimsin çok merak ediyorum. Yeni yeni adamlar çıkıyor. Arabayı şöyle birazcık daha görelim. Tam da şey tabela kısmına geldi. Üzerinde şunu da bırakamıyorum. Bıraktığım an yazı çıkacak. Üzerinde pizza logosu olan güzel bir araba. Harika, çok teşekkürler. Arabam şimdi vın vın gidecek. Ne? Haha, kafanı karıştırdıysam özür dilerim. Ben Elliot Sets Claire. Peel'in CEO'suyum. Peel kim ya? Pencerelerinin dışındaki o güzellik benim son icadım, Moza arabası. Moza arabası mı? Bu yoldan geçerken havanın pizza gibi kokmasını sağlayan kendi kendine giden bir pizza dağıtım arabası. Çünkü pizzayla gidiyor, onlardan bir filo kurmayı planlıyorum. Benzin yerine pizzayla çalışan bir pizza dağıtım arabası. Her tarafta böyle bütün her yeri kokuta kokuta. Bu da bir reklam gibi bir şey mi? Bizim pizzalarımızı kokuta kokuta gidip. Allah Allah, inanılmaz. Nasıl inanılmaz. Bu gerçekten harika ama şimdilik bu hala sadece bir rüya. Bu arabaları yollara dökmek için yardımına ihtiyacım var. Spesifik olmak gerekirse bir yatırım. He, yine benim bir projem var, bana para yatır diyen bir arkadaş geldi. Bunu sevdim. Bilmiyorum. Yani sevdiğim güzel param var. Param olmasaydı sevmeyebilirdim. <laughs> Param var. Ne kaç para istiyorsun arkadaş? Veririm yani. Ne derseniz deyin, hemen yatırım yapmanız için sana baskı yapmak istemiyorum. Senden 200 pizza fonu isteyeceğim ve bununla bu arabayı Günlük hayatın bir parçası yapabiliriz. Sana düşünmen için bir gün vereyim, yarın tekrar konuşalım. Yani şu anda 200'ü şey yapmıyor, almıyor benden. Önce bir düşün diyor. Ertesi gün tekrardan gelecekmiş ve bizden para alacakmış. Tamam. İlginç. Düşünmemiz için bir gün veriyor. Ay, televizyonda da ne güzel şeyler çıktı. Haberler. Bana tam buğdaylı bir mısır ekmeği yapar mısın? Aşerdim bildiğin. Sadece kepek hamurunun üstüne mısır istiyorum. 2 kere mi dedi? Yok, öyle bir şey demedi. Ver. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma. Burada ne maymun, süpermen bir şey çıkmış. Buraya gelirken güzelim mantarların ve sarımsaklı kokusu benzetme falan filan filan filan. Tamam. Pesto demedi. Yani böyle 2-2 koyuyorum falan. Bunlarda hiç sıkıntı çıkmıyor. Umarım bir gün patlamam. <laughs> Ne yapayım? Stoğumu iyi kullanmak durumundayım. Yani ben de bir sorun olmadı. Belki sizler de böyle yapmışsınızdır, yapıyorsunuzdur. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim ne? Bana peynirsiz bir mantar. Yani peynirle mantarla bir mantar da birbirine uymuyorsa daha da hiçbir şey uymaz yani. Gerçekten <gasps> böyle fırında bir mantar üzerinde peynir eriteceksin. Mis.
No, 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 no.
İmdat, kanımı emmek isteyen bir vampir var. Pestolu olabilir mi acaba? 2 kere fırından geçir. Tamam. Kanını emmek isteyen bir vampir var. İmdat diyorsun ama arada da pestolu <laughs> olsun diye. Şöyle buna da ikişer tane koyacağım. Hani sadece sarımsaklı istiyor ama hani genelde sadece sarımsaklı pizza isteyenlerle hepsini koyuyorum. Karışıklarda araya kaynıyor. Sıkıntı olmuyor ama bunu da bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir dönüş alacağım.
Da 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 da.
Ağam şahım bir şey değil, idare eder. Sadece sarımsak istenilen de malzemeden çalmayın arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Böyle sıkıntı çıkabiliyor. Bakalım ne diyeceksin? Yeni bir şeyler denemeye geldim. Bir pestolu, hamsili ve ananaslı pizza 4 kere yarısından kes. Pesto, hamsi, ananas. Peynir istiyordur herhalde. Pesto, hamsi ve ananas. Bugün tekrar Angelica ve Megabyte'ın gelmesini bekliyordum açıkçası. Gelmedi. Yatırım isteyen bir adam geldi. Gün bitmeden gelir mi acaba? Diğer her şeyi severim. Buna peynir koymayacağız. Laktoz intoleransı varmış. Peynire karşı böyle bir alerjik reaksiyon olma durumu da ne kadar kötü bir şey. Yani gerçekten ben mesela peynirsiz yaşayamam.
Peynir olmasa çok kötü olurdu. Düşünsene böyle bir alerjin var ama alerjin varsa çocukluktan beri olur ve çocukluktan beri yemediğin bir şeyin eksikliğini hissetmezsin. Yani şu anda birdenbire böyle bir şeyim çıksa çok üzülürdüm yani. <gasps> Hayatımın geri kalanında peyniri yemeyeceğim. Günün her saati yiyebilirim <laughs> çünkü. Klonlayabilsem, klonlamayın arkadaşım, herkes pizzamın tarifimi şey yapmak istiyorum. Bir yanım soğanlı pizza için BVP'ye gitmek istiyor ama diğer yanım zeytini başka yerde denemem gerektiğini söylüyor. Ne diyorsun kardeşim? Hazır burayken zeytinli pizza alacağım ama gerçekten soğan da istiyorum ama iki tam pizza yiyemem. Ne diyorsun kardeşim sen? Bir yanım soğan istiyor. Bir yanım zeytin. Bence yarı yarı istiyor bu. Şimdi ikisini karıştırmayalım. Buraya zeytin, buraya soğan koyalım. Hem zeytinli pizza yemiş olsun hem soğanlı pizza yemiş olsun. Mantıklı değil mi? Zeytinli pizza alacağım ama gerçekten soğan da istiyorum. Ama iki tane pizza yiyemem. Ya da ikisini karıştır mı demek istedi yani. Şuraya da mı soğan, buraya da zeytin mi koymam gerekiyordu? Hata yapmış olabilirim. Ama yine ilk aklıma geleni yapıyorum. Turplu pizza başarısı kazandığıma göre <laughs> buraya gel diyen yanımı dinlediğime sevindim. Başarı kazandığıma göre doğru yapmışım. Ve yaptık, gördük. Mısır ve buğdayın mükemmel buluşması. 3 tane tam buğday ekmeği kepek işte 3 adet peynirli pizza kepekli üstüne mısır. Evet, pizzalarımız hazır. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Bay bay. Son müşterimiz kim? Sarımsak tavuk pişman olmuş falan filan tabi. Hemen kaybetmeden alalım. Şimdi okuruz. Sarımsaklı tavuğunuz yok mu? O zaman iki pizzama da sarımsak ve tavuk koyabilir misin? Hepsini pesto ondan emin ol. Bir dakika. Pişman olmuş bu hayatta iki pizza lütfen. Hepsine de pesto sos koy lütfen. Hepsi sıfır dilim. Pesto, tavuklar ve sarımsak. Anam stok bitti. Sarımsak stoğum tekrar bitti. Ne dedi burada? Hepsi onu dilimleme. Dans eden ayılar var ya içimde yaşadığım o falan filan.
Evet. Gün 452 ve kazancımız da 136 dolar. Tamiratta böcek spreyi gelmiş. Burada şundan da bir tane aldık. Tamam, o zaman arkadaşlar bugünkü bölümümüzün de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde, yani bir sonraki gün 453. günde o adam gelecek yatırım için tekrar ve biz o adama 200 pizza fonu vereceğiz ve onun karşılığında büyük ihtimalle yatırımını yapacak daha sonra o arabayı falan ve bizim karşımıza daha fazla parayla, daha fazla kazançla gelecek. Ve biliyorsunuz ki bu Zazum'un da icadı o şekilde başlamıştı. İşte pizza servis etmek için bu şekilde bir şey düşünüyorum diye gelen bir adam vardı. Biz ona yardım ettik. Yardım ettiğimiz için daha sonrasında işte Zazum projesiyle bize daha fazla para verip o proje açıldı. Bunda da öyle bir şey olabilir. Pizza dağıtım şeyi diyor falan. Değişik bir uygulama gelebilir ileriki güncellemelerde ya da bu hikayenin sonunda, bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Onun dışında Megabyte'dan da yine güzel güzel bilgiler aldık. Bir sonraki gün 453'te o da gelebilir tekrar. Haberlerde değişik şeyler görebiliriz ve Angelica da tekrar gelebilir. Ama bence Megabyte gelecek. Ha bir de dedektifimiz var. Dedektif de gelebilir. Ona da ilk başta öğrendiğimiz şeyleri, evet haklıymışsın, robot gerçekten de tarifleri kopyalıyormuş gibi bir paylaşım yapabiliriz. Dedektif bize Angelica ile ilgili bir şeyler toplamış ve onu söylemiş olabilir diyorum ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi, destek olmak için de hala abone değilseniz kanala abone olur, bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.